Evet arkadaşlar, bugün size yeni açılan bir mağazadan aldığım şeyleri göstereceğim. En güzelini en sonunda. Şimdi önce bir tane böyle yelpaze aldım çünkü havalar çok sıcak olduğu için. Böyle süslü süslü tokalar aldım. Böyle tatile gittiğimde, bu arada çekeceğim halen video, onu baştan söyleyeyim de. Tatile gittiğimde akşam yemeğine falan inerken saçımı yapmak için tokalar ve en güzeli tabu squishy aldım. Bunu makasla şimdi açacağım. Bir dakika, bir yere sabitleyeyim size. Şuradaki görüntü için özür dilerim bu arada. Bu arada ben de açmadım. Ve daha yeni dışarıdan geldim. İnanmıyorsanız size hani birine götüreyim. O size söylesin. Çünkü inanmayan arkadaşlarımız için durun, bunu ben makasla kesmeye kıyamayacağım. Şöyle açayım bari. Makasla kesmedim, daha beter oldu. Neyse, önemli değil artık. Önemli olan zaten içindeki squishy. Şöyle çıkarıyoruz. Aa, çok güzel. Böyle açamam değil mi? Keseyim. Şu şekilde. Bir dakika. Kestim mi? Aa, bir dakika.
Yok vallahi. Allah Allah.
Elime burada yapışkan gibi duruyor ama sıkınca hiç, hani elime bakıyorum, hiç yapışkanlı değil.
Aa, onları ses mi attı sana? Aa, benim haberim yok. Afyon'un tarafında da ben karşısında oturuyorum.
Bu arada bu üstüne dökeceğim bunu başka videoda. Şimdilik bunu böyle içine koyalım. Bunu başka bir videoda şişirmeyi denerim belki. Belki de denemem. Deneyeyim mi denemeyeyim mi yorumlara yazın. Bekliyorum. <gasps> Çok rahat ama. Bu arada içinden çıkarınca sıkınca yapışkan gibi gözüküyor ama yapışkan falan değil. Bakın elime tıklıyorum. Hani siz de burada olsaydınız size de gösterirdim. Hiç yapışkan falan değil. Bu arada bazı videolarda ben görmüşüm arkasında çip oluyordu, hani ışık çipi. Bunun arkasında yok bu arada. Haberiniz olsun. Yani içindeki boncuk kaçtı. Acaba bu buna yapışır mı? Yapışmıyor. Şöyle süs diye koymuşlar. Neyse bu kadardı. Bay bay.